Evliliğimden bu yana hayat kendi rutininde sakin bir şekilde ilerliyordu. Selim'le küçük ama huzurlu bir evde yaşıyorduk. Her sabah Selim işe gider, ben de evde kendi düzenimi kurardım. Bahçeyle ilgilenir, mutfağı toparlar, bazen de kitap okumak için pencerenin önüne kurulurdum. Ancak hayatın bu monotonluğunda bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordum. Günler birbirini kovalıyor ama içimde bir boşluk büyüyordu. Bu boşluğu fark ettiğim ilk günlerden birinde Selim'in babası Murat, yani kayınbabam ansızın ziyaretimize geldi. Onun hep güçlü, kararlı ve enerjik bir adam olduğunu biliyordum ama görmeyeli bayağı taş olmuş adam. Güler yüzü, dikkat çekici duruşu ve fit yapısıyla yaşını göstermeyen biriydi. Selim'in işleri nedeniyle uzakta olduğu günlerde sık sık uğrar olmuştu. "Sabahları yürüyüş yapmayı düşünüyorum," dedi bir gün. "Biraz hareket etmek ruhuna da iyi gelir. Sen de gelmek ister misin?" Bu öneri o sıralar evdeki monotonluktan bunalan ruh halime iyi geldi. Selim'in de onayını alarak sabahları birlikte yürüyüş yapmaya başladık. Murat bir yürüyüş arkadaşı olmaktan çok rehber gibiydi. Sağlık, spor ve yaşam hakkında konuşurken kendine olan güveni ve bilgisi her kelimesinden belli oluyordu. Bir sabah yürüyüş sonrası Murat, "Evde birkaç basit hareket yapabiliriz," dedi. "Sadece birkaç dakikanı alır ama çok faydasını görürsün." Önce tereddüt ettim. Ancak onun kendinden emin hali beni ikna etti. Böylece spor sabahlarımızın bir parçası oldu. Başlarda hafif hareketler yapıyorduk ama zamanla egzersizler daha yoğun hale geldi. Murat'ın kararlılığı ve enerjisi beni motive ediyordu. Spor yaparken aramızdaki sohbetler giderek derinleşti. Hayattan, geçmişten, yaşanmışlıklardan bahsetmeye başladık. Murat'ın anlattığı hikayeler hayatın sert yüzünü nasıl göğüslediğini gösteriyordu. Kendi içinde güçlü bir yanı vardı ama zaman zaman yüzünde gördüğüm bir hüzün onun da derinlerde bir şeyler sakladığını hissettiriyordu. Bir sabah Selim işe gittikten sonra spor yapmaya başladık. Murat her zamanki gibi enerjikti. Gösterdiği bir hareketi yaparken dengesiz bir şekilde kaydım ve yere düştüm. Sol bileğim ve ayak bileğim bir anda zonklamaya başladı. Yere çökmüş halde kalmıştım. Murat hızla yanıma gelip "Elif, iyi misin? Hareket ettirme sakın," dedi ve beni kaldırmaya çalıştı.
O an yüz yüze geldiğimizde gözlerimiz kilitlendi. Onun sıcak ellerini bileğimde hissediyordum. Nefes alışverişlerimiz hızlanmıştı. "Gerçekten iyi misin?" diye sordu tekrar. Ama sesi bu kez farklıydı. Şefkat ve endişe içindeydi. Ama aynı zamanda başka bir duygu da saklıydı. "Sanırım bir şeyim yok," dedim. Ama ayağa kalkmaya çalışırken canımın acısıyla yüzümü buruşturdum. Murat beni kucağına aldı ve kanepeye oturttu. Gözlerimle yere bakmaya çalışırken onun sıcak bakışlarını üzerimde hissediyordum. O an içimde garip bir his belirdi. Bu sadece fiziksel bir yakınlık değildi. Daha önce fark etmediğim bir şeyler vardı. Sessizlik içimizi doldururken bir süre göz göze kaldık. İkimizin de söylemek istediği çok şey vardı ama kelimeler havada asılı kaldı. Murat bana buz getirdi ve bileğime uygularken "Bu spor kazaları bazen olur ama dikkatli olmalıyız," dedi. Sesindeki şefkat içimde beklenmedik bir yankı uyandırdı. O an bu hissin yanlış olduğunu biliyordum ama aynı zamanda onun varlığı beni huzursuz bir şekilde içine çekiyordu. O günü sessiz bir suçlulukla geride bıraktım. Selim'in eve döndüğünde gülerek "Bugün nasıldınız bakalım, hoca seni zorladı mı?" diye sorması içimde bir diken gibi battı. Murat'ın yüzüne bakmaya cesaret edemiyordum. Ama biliyordum ki o düşüş sadece fiziksel bir yaralanmadan ibaret değildi. Aramızda bir şeyler başlamıştı ve bu şey giderek büyüyordu. O sabah Selim evden çıkarken kalbimde bir gariplik vardı. Dün yaşananları zihnimden atmaya çalışsam da başaramıyordum. Murat'ın ellerinin sıcaklığı, endişeli bakışları ve sessizlikte havada asılı kalan o gerilim içimde bir düğüm gibi kalmıştı. Spor bahanesiyle başlayan bu yakınlık bir şekilde derinleşiyordu. Saat dokuzuna yaklaşırken Murat her zamanki gibi geldi. "Bugün bir şey yapmasak mı? Ayağın hala iyileşmedi," dedi kapının eşiğinde. Sesi yumuşaktı ama içinde fark edilmesi zor bir çekingenlik taşıyordu. Ayağım hala hafif ağrıyordu ama Murat'la vakit geçirme düşüncesi içimde garip bir heyecan yaratmıştı. "Hayır, iyiyim, devam edebiliriz," dedim gülümseyerek. Salonda spor matını serdik ve egzersizlere başladık. Murat hareketleri gösterirken her zamanki gibi kendinden emindi. Ancak bugün farklı bir hava vardı. Konuşmalarımız kısa, sessizlikler daha uzun sürüyordu. Bir süre sonra konuşmaya başladı. "Elif, hayat bazen insanı tahmin etmediği yerlere sürükler," dedi. Sesi düşünceliydi. Bu sözleri anlamaya çalışırken göz göze geldik. Bakışlarındaki derinlik beni daha da içine çekiyordu. Egzersizlere devam ederken dengemi kaybedip bir kez daha hafifçe sendeledim.
Murat hemen yanımdaydı. Kolumu tutarak beni sabitledi. "Bugün biraz fazla cesursun," diye espri yaptı. Ama sesi titriyordu. Gözlerim onun ellerinde ve omuzlarına yakın duran yüzünde takılı kaldı. Bu kadar yakından gördüğümde yüzündeki her çizginin ne kadar belirgin olduğunu fark ettim. Kaslı kolları, güçlü duruşu, her şey gözümde büyüyordu. "Sanırım biraz dinlenmeliyim," dedim hafifçe gülümseyerek. Kanepeye oturdum. Murat hemen yanıma oturup "Ayağını biraz daha yukarı kaldırmalısın," diyerek yastıkları düzenledi. Bu kadar özenli davranması beni hem rahatlatıyor hem de garip bir şekilde huzursuz ediyordu. Tam o sırada bir an geldi ki her şey değişti. Murat oturduğu yerden bana doğru eğildi. "Elif, bazen, bazen birine yakın olmak insanı daha güçlü yapar," dedi. Sesi hem kararlı hem de nazikti. Bu sözlerin anlamını sorgularken göz göze geldik. O anda odada sadece ikimiz vardık. Dünyanın geri kalanı sanki silinmişti. Murat yavaşça elimi tuttu. Elinin sıcaklığı tüm bedenimde yankılandı. Bu yanlış diye düşündüm ama kendimi bu hisse karşı koyarken bulamıyordum. Gözlerim gözlerine kenetlenmişti. Kalbim hızla çarpıyordu. "Murat amca," diyebildim sadece. Ama kelimelerim orada kesildi. Bir anda sessizlik çöktü. Murat hafifçe yana eğilerek yanağıma dokundu. Bu dokunuş içimde beklenmedik bir kıvılcım yarattı. Nefesim kesildi. "Elif, eğer yanlışsa bunu hemen durduralım," dedi fısıldar gibi. Ancak hiçbirimiz geri adım atmadık. Bu sözler sonrası sessizliğimi sürdürerek gözlerimi kapattım. Kendimi ona teslim etmiştim. Kayınbabam, yani Murat, beni incitmeden kaslı kolları arasına alarak nefesimi kesti. Sanırım ilk defa zirvelere çıkmıştım. O gün olanlar bir başlangıçtı. Murat'la aramızdaki gizli ilişki yeni başlamıştı. Ama hep bir pişmanlık vardı içimde. O gün, o salon, o an her şey değişti. Aramızda kelimelerle ifade edilemeyen bir bağ kurulmuştu. Ama bu bağın ağırlığı hemen ardından üzerimize çöktü. Murat işini bitirdikten ve beni iliklerime kadar rahatlattıktan sonra sessizce toparlandı ve "Selim'in gelmesine daha çok var. İyi dinlen, ayağına dikkat et," diyerek hızla evden çıktı. Gidişiyle birlikte suçluluk ve pişmanlık hissi içime yerleşti. Kendime bu bir daha olmamalı diye tekrarlıyordum. Ama aynı zamanda Murat'ın varlığı, onun bana olan yakınlığı beni bir şekilde rahatlatıyordu. Bu karmaşık duygularla baş etmeye çalışırken saatler geçti. Selim akşam eve döndüğünde her şeyin eskisi gibi olmasını ister gibi davrandım.
Ama zihnim başka bir yerdeydi. Murat'ın bakışları, sözleri ve dokunuşları aklımdan çıkmıyordu. Bu yasak bağ bir şekilde bizi içine çekmişti. Ama bunun sonunun nereye varacağını bilmiyordum. Murat amca ile aramızda geçenlerden sonra hayatım bir karmaşaya sürüklendi. Selim'e olan sevgim, evlilik sorumluluklarım ve içimde büyüyen suçluluk duygusu arasında sıkışıp kalmıştım. Ancak her şeye rağmen Murat'ın varlığı zihnimden çıkmıyordu. Onunla spor yapmak, sohbet etmek, hatta sessizce aynı odada bulunmak bile beni huzursuz bir şekilde mutlu ediyordu. Bu yasak ilişki bir sır olarak aramızda kaldı. Her sabah Selim'in işe gitmesinden kısa bir süre sonra Murat elinde spor çantasıyla geliyordu. Ama artık spor hareketlerinden çok aramızda yükselen duygular ve sessizce paylaşılan o anlar daha önemli hale gelmişti. Bir sabah Murat'ın kapıyı çalmasıyla içimde aynı karmaşık hisler belirdi. Kapıyı açtığımda yüzünde alışılmadık bir ciddiyet vardı. "Elif, biraz konuşmamız lazım" dedi. Salona geçtik. Kahvelerimizi içerken gözlerini benden kaçırıyordu. Sessizlik içimi kemiriyordu. "Birisiyle evleniyorum" dedi aniden. Bu sözleri duyduğumda kalbimde bir ağırlık hissettim. Nefes almakta zorlandım. "Evleniyor musun?" diye tekrar ettim. Sesim çatallıydı ama öfke ya da kırgınlık göstermemeye çalıştım. Başını eğip "Bu doğru olan, Elif, bu iş buraya kadar" dedi. Sesi kararlı ama içinde bir burukluk taşıyordu. O an sanki içimde bir şey kırıldı. Onunla paylaştığım her şey bir anda anlamsız hale gelmişti. Ama aynı zamanda onun kararına karşı koyamayacağımı da biliyordum. Bu ilişkinin yanlış olduğunu her zaman hissetmiştim ama bu kadar ani bir son beklemiyordum. Murat ertesi gün spor için gelmedi ve bir daha da gelmedi. Onun yokluğu evde her an hissediliyordu. Spor matı, kahve fincanları, onunla paylaştığım her detay beni derin bir boşluğa sürüklüyordu. Selim her zamanki gibi işe gidip geliyor, evde olanlardan habersiz şekilde hayatımıza devam ediyordu. Ama benim içimde fırtınalar kopuyordu. Murat mutlu şekilde "Babam sonunda yalnızlığına son verdi, yeni eşine çok bağlı görünüyor" dedi Selim gülümseyerek. Bu sözler içimde garip bir kıskançlık ve hüzün yarattı. Ama bu duygularımı saklamam gerekiyordu.
Selim'in bilmediği bu sırrın ağırlığı her geçen gün omuzlarımı daha da çökertiyordu. Zaman geçtikçe Murat'la olan bağımız sessizce kapanan bir sayfa gibi aramızda kaldı. Ama onun bakışları, sözleri ve dokunuşları hep aklımda yankılanıyordu. Bu yasak ilişki hayatımın derin bir sırrı olarak kalmıştı. Selim'le hayatımıza devam ederken Murat'ın uzaklarda kurduğu yeni hayatı düşündükçe içimde bir boşluk hissediyordum. Hayat bazen insanı istemediği yerlere sürüklüyor ama aynı zamanda insanı bu yükleri taşıyacak kadar güçlü kılıyor. Murat benim hayatımda bir fırtına gibi gelip geçmişti ama bu fırtına arkasında derin izler bırakmıştı. O sayfa kapandı ama izi hep kaldı. Onunla aramda geçenlerde sadece geçmişte mutlu yaşanan sisli, mutlu anılardan ibaret.